Arkadaşlar selam. Bugün Şirince'ye gidiyoruz. Deniz Hanım hiç görmemiş.
Evet.
Hazır mısınız?
İlk defa gidiyorum. Elif beni gezdirecek.
Evet. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. 2012'de dünyanın sonunun tek vurmayacağı yer Şirince falan gibi şeyler vardı. Gördüğünüz üzere hala yaşıyoruz. <laughs> Bir de akşam şey var.
Baleye gideceğiz.
Evet. Bugün değil yani bir süredir Uluslararası Opera ve Bale Festivali var. Biz de bale oyunlarından birine gideceğiz. Efes'te. Bence güzel bir gün olacak. Bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi Şirince'ye vardık. Deniz biraz önce nüfusu gördü. 560 olduğunu gördü ve aa çok küçük.
Evet. <laughs> Teşekkür.
<laughs> Tepki şey yaptı.
Ama küçük yani.
Yani burası bir köy. Çok da şey olamaz. Bakalım. Evet, Şirince'yi nasıl buldunuz?
Güzel ama biraz küçük.
Evet.
Ama yani güzel.
Ama güzel bir ambiyansı var. Evet.
Evet, tatlı böyle. Seviyorum.
Gitmedim de demezsin.
Aynen artık gittim.
Evet, Deniz Hanım ufak çaplı bir şok yaşadı.
Arkadaşlar bu su değil. <laughs>
Evet, o bir şerbet. Ben bunu haber vermeyi unuttum. Ne şerbet olduğunu hatırlamıyorum asla ama o bir şerbet. Nasıl bir tadı var?
Evet ve ben bunu böyle hızlıca içecektim tek dikişte. Ama <laughs>
Nasılmış tadı peki?
yani su beklediğim için garip geldi. Ne yalan söyleyeyim, şerbet. Yani pek.
Arkadaşlar Şirince'yi bitirince dedik ki Efes'i bir turlayalım önce. Çünkü Deniz Hanım Efes'e de hiç gelmemiş. Bu nasıl...
Bu nasıl bir İzmirlilik?
Evet, hiç anlam veremiyorum yani. İnsan önce bir yaşadığı şehri gezer. Neyse, burayı da görecek artık. İzmir'e turist olmak diyoruz. Arkadaşlar bu arada kütüphaneye geldik. Burada bir düğün organizasyonu var galiba. Nasıl yapılıyor bu? Biri bana şey söylesin. Efes'te düğün nasıl yapılır?
Gerçekten ben de merakla.
Belediyeden falan nasıl izin aldınız bunun için? Biri bana mı söylesin? Arkadaşlar bildiğime göre burası da genel evin yönünü gösteriyor. O zamanlar tabii daha ok bulunmamış. Böyle bir şey yapmışlar.
Arkadaşlar biz şu sonuca vardık. Bu zamanlarda imparatoriçe olmayacaksan evet yani.
Yaşama.
Çünkü zor.
Bayağı.
Yani ben şunun içinde yaşamaya bilmiyorum. Ama tabii imparatoriçe olsak müthiş olur yani.
O zaman kabul ederdik.
Bir de o zamanlar şey de yok. Ne bileyim. Herkes ne derse onu yapmak zorunda. Tabii bilmiyorum. Bir noktadan sonra rahatsız edebilirdi tabii de. Bilmiyorum. Bu da vardığımız bazı sonuçlar. O devirde kimse sultan değil, zirgen değil. Neydi o ya bunun sözleri? Geçen sefer geldiğimde rehber şey demişti. Kendini o kadar büyük görüyormuş ki imparatorun adını bilmiyorum. Dünyayı ayaklarının altına aldığı bu şeyi yapmış ama tabii geri kalanı yok. Yani bastığı şey var. Evet, gezdik, dolaştık, gördük. Ne hissediyorsun?
Burayı beğendim. Bayağı beğendim hatta.
Şirince'yi beğenmemiştin yani.
Hayır, orayı da <laughs> beğendim.
<laughs>
Ama burası bir tık daha, hatta bir tık değil birkaç tık daha üst.
Evet, daha böyle nasıl ifade edebiliriz?
Daha tarihi ve evet.
Hissi farklı, aurası farklı.
Kesinlikle.
Evet, yani böyle bir geçmişe döndük geldik. Akşam da şimdi bale gösterisinde iyice böyle bir şey olacak. Ve ondan sonra ben düşmeden duruyorum. Bugün kaç kere kayma tehlikesi yaşadığımızı anlatamayız size.
Çok fazla.
Ay. Şu.
Ay. Harika.
Böyle. Güzel ya.
<laughs> Seçtik pardon.
Arkadaşlar Efes'e şu anda almıyorlar. Biz gösteriye kadar yani. Ve biz yemek yemek için dışarı çıktık. Biraz önce çektim.
Evet, çünkü açız. Yemek önemli bizim için.
Evet. Böyle. Yani bol bol sıra bekleyeceğiz. Biz gözleme yemeye karar verdik. Ama sıra inanılmaz bir hal aldı. Ben biraz gerginim.
Ben değilim çünkü yemek en büyük önceliğim. Değil mi?
Sıra beklemek istemiyorum.
Hayır. Ben beklerim. Yeter ki yemek yiyelim. Mutsuz.
Sıra buralara kadar geldi. İnsanlar bekliyor.
Olsun. Biz yemek yiyeceğiz ama. Onlar aç.
Yemeğini beklettim yine.
Mutluyum. <laughs> Karnımız doydu.
Evet. Giriyoruz şimdi. Hisler. Hazır mıyız?
Hazırım. Karnım doyduğu için daha çok hazırım.
Şimdi bir saat falan bekleyeceğiz büyük ihtimalle. Ama erkenden yer kapabilmek için, ki gördüğünüz üzere bizim yer dolu.
Çok dolu değil ya. Bizim yer neresi? Şurası değil mi?
Evet, yani bizim yerin yarısı dolu gibi yani.
Yapacak bir şey yok.
Evet. Yani bak artık yapacak bir şey yok.
Şimdi koşarak gidersek <laughs> bir 10 kişinin önüne geçebiliriz bence.
Yani bilmiyorum. Bir sıra çok fark eder mi bilmiyorum ama her türlü göreceğiz. Tabii ben hani daha yakından görmeyi arzuladığım için o kadar şey yaptım ve sıra beklemeyi istemedim. Hiç sıra beklemedik. Çünkü biz yemeği bitirene kadar herkes içeri girmişti ve sıra da bitmişti.
Herkes geliyor.
Dolayısıyla beklemedik yani. Evet, saat kaç?
Saat 8.30.
Az kaldı. Evet, muhteşem bir gün batımı var. Keyifli bir atmosfer. Doluluk seviyesini gösteriyorum. Ne o?
Milli salata tabağı mı?
Arkadaşlar, bomba arama köpeğini hatırlıyorsunuzdur.
Durumlar.
Ve şu an tepede silahla izleyen bir asker de var. Bilmiyorum. Kendimi güvende hissetmiyorum.
Ben de umarım sağ salim şuradan çıkarız.
<laughs> Saat kaç bu arada? Onu da bildirelim.
Saat 20.34.
Evet, az kaldı. Az kaldı. Saat 9.
Ama başlayamıyoruz. İnsanlar geliyor hala.
Evet, insanlar hala geliyor. Ben geçenlerde de gittim. Yani ilk gösteriye de gelmiştim. O zaman bu saatlerde acayip bir insan kaosu vardı. Ama bu sefer uyarıları dinlemiş galiba insanlar. Daha homojen bir dağılım var. Yani insanlar aynı hızla geliyorlar. Sürekli aynı insan, aynı sayıda insan giriş yapıyor. Salonun çoğu doldu ama yakında biter. Yani tahminen 9'u çeyrek geçe falan başlar diye düşünüyoruz. Evet, ilk yarı bitti.
Ben beğendim. Güzeldi bence. Fena sayılmaz.
Evet ama ikimiz de şey dedik, biz olay örgüsünü anlamadık ve konusuna baktık daha sonra.
<laughs> Evet. Neyse şimdi okuduk ve ikinci yarıda daha bilgili izleyeceğiz.
Evet. Evet, daha hakim izleyeceğiz. Güzel gidiyor. Arkadaşlar öncelikle oyun bitti. Arabaya hızla dönmeyi başardık. Hızlı adımlarla ilerledik. Deniz Hanım, sen bugünü değerlendir.
Evet. Bence her şey çok iyiydi. Oyun da bayağı güzeldi. Ben beğendim. Ve en önemlisi trafiğe kalmadan ikinci olarak <laughs> çıktık.
Evet ya. Ya bir de böyle şöyle bir şey oldu. Biz çıktık, biz arabaya yetiştik. Bir çift bizim arabaya yetiştiğimizi gördü. Koşarak arabalarına gittiler ve çıktılar. Yani aramızda böyle bir tatlı bir rekabet oldu gibi bir şey oldu. Ama <laughs> yani çıktık işte.
Yani başardık sonuç olarak.
Evet. Öyle. Vlog bu kadar arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Hadi bye.